yetmiş yıldır biriktirdiğim kefen paramı yiyorum beşinci günden selam çocuklarım. Herkese ailesiyle birlikte iyi bayramlar. Uyandığım gibi yeni takipçi çocuklarımdan beş kişiye bayram harçlığı yolladım. Bayramda olsa fark etmez. Sporumu her zaman yaparım. Bu kadar seksi olmak zor be aşkolarım. Bayram temizliği için kıyafetlerimi giyip evi güzelce bir temizliyorum. Hazırlanıp arkadaşım Ferhunde'nin yanına bayramlaşmaya gidiyorum. Bayram için aldığım kıyafetime bakın he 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 he. Ferhunde'me geldim, daha yeni temizliğe başlamış titiz aşkom benim. Balkona çıkıp Ferhunde'mle sigara molası veriyoruz. Oradan evime gelip bayram bereketi diyerek siteye yüz seksen bin T L yükledim. Hop seksen sekiz bin ödeme yaptı çocuklarım. Yine seksen sekiz bin ödedi akıyor. Bu akşam maşallah üç yüz elli binde böyle ödedi, mis gibi oldu çocuklarım. Kasayı altı yüz binde çekim verip şeytanın yeryüzündeki arkadaşlarımla eğlenmeye mekana geldik. Ve gün bitti çocuklarım. Hmm.